Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere dev bir bilgiyle hem de güzel, yani mükemmel bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu arada videomuza geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup bir de like atarsanız beni çok ama çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Şimdiden söylemiş olayım. Biliyorsunuz ki zaten artık videolarım bilgisayarda olacak. Şimdi onu bunu boş bırakalım. Başlıkta da gördüğünüz gibi zaten arabalar, her şey bedava. Ya bu nasıl oluyor diye sorabilirsiniz. Hemen şöyle sizlere de göstereyim arkadaşlar. Şuradan giriyoruz direkt. Buradan değil de şuradan. Hemen bak seksen üç tane var. Burada başlıkta da gördüğünüz gibi bunun hepsi bedava ya. Nasıl oluyor, nasıl bedava alabiliyoruz diye sorduğunuzu duyar gibi. Şimdi arkadaşlarım bunları tabii bu yedi yüz elli lira falan bedava, yani biraz e, ömür ister. Gerçekten bir de setlerin gitme süresi de var galiba, yanlış bilmiyorsam. Yani şunları falan alabilirsiniz. Ben mesela bunu değil de ya şunu var ya, bunu arkadaşım aldı benim mesela. Ee, sonra bak şu üç yüz elli lirayı mesela alabilirsiniz. Belki tamam, ben çok da şey yapmıyorum. Şimdi nasıl alacağız? Olay burada bak. Bende seksen üç tane var. Ben bunu biriktirip mesela şu gitmezse bu Titan, bunu alacağım inşallah. Süresi de yazmıyor zaten. Gitmezse alacağım. Şimdi biz bunu nasıl biriktireceğiz? Herkesin çok da umurunda değil. Oyuna girer çıkar. Abi çok umurunuzda değilse oyuna girip çıktığınızda yani siz görevi yapmış oluyorsunuz. Bak şurada etkinlikler kısmına tıklayıp buradan aşağıya gelin bak. Buradan ödül yolu var. Belki bazı kişiler biliyordur. Ödül yoluna tıklayın. Bazıları satın almıştır, bazıları almamıştır. Ödül yoluna girdikten sonra hani satın almadım ben burada ne yapacağım diye sormayın. Burada bak puan ve görevler diyor. Tamam. Buna tıklayın. Buna tıkladıktan sonra siz burada zaten hiç girmediyseniz bir sürü görev yapmış olacaksınız. Burada hepsini al diyecek şurada. Bir sürü, burası komple masmavi olacak. O da güzel bir hissiyat bu arada. Oğlum işte onu bunu başarım tamam. Hepsini al dedikten sonra siz de bu ödül yolu ilerleyecek. Bak ben fullledim bunu arkadaşlar. Siz de fullleyeceksiniz. Tamam mı? Buradan her ödülü aldığınızda fullleyin fulllemeyin, bu gerek yok. Her ödülü aldığınızda arkadaşlar şurada ödüller bir sürü var, görevler falan. Her gün yapın bak, ben de bir sürü tamamlamış. Tamamlanmayanları girip yapabilirsiniz. Ödül yolunu tamam yani her şey yaptığınızda arkadaşlar. Ya abi, her görevi aldığınızda çıkın girin mesela, bak şuraya girin envanterinizden. Envanterden geleceksiniz. Bu artmış olacak. Mesela ben de altmış üçtü. Videoya başlamadan önce aldım. Neden aldım size gösterirdim. Aldım. Şey, altmış üçten seksen üç oldu. Bu şekilde rakam belirtmiyorum. Rastgele verebiliyor. Bazen çok fazla verebiliyor. Benim abim mesela bir şeyde direkt elli altmış tane falan vermiş. Bir anda fazla verebiliyor arkadaşlar. Bu da kısa bir bilgilendirmeydi. Kesinlikle oradan onu almayı unutmayın ki sizin de güzel, e, setleriniz olsun. Süreyi bilmediğim için setleri alıp alamayacağınız hakkında çok da bilgi veremeyeceğim. Ama, e, Hızlı bir şekilde her gün oynayanlar biriktirirse arkadaşlar güzel bir şekilde setlerine sahip olabilirsiniz. Ben de biriktireceğim arkadaşlar. Hatta biriktirdiğimde yani şunu alabilirsem şöyle göstereyim. Buraya gelip buraya da girebilirsiniz bu arada. Mesela şunu alabildiğimde, bunu mesela ben bunun için şu an hedefim bu arkadaşlar. Bunu alabildiğimde sizlere videosunu da çekip göndereceğim. Ee, onu da gösteririm yani. Ee, ne, ne diyeyim yani. Short atarım belki arkadaşlar oradaki görevler de olursa diye. Videomuz bu kadardı. Bu şekilde kısa bir bilgilendirme yaptım. Gerçekten sizler için çok önemli bir şey olacağını düşündüm. Çünkü P U B G Mobile'da çok fazla setsiz dolanan <laughs> arkadaşlarımız var. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sizlere şu atasözüyle veda etmek istiyorum. Parası olan düdüğü çalar.